Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Metin Hoca ben. Ne yapıyoruz? Anadolu uygarlıklarına devam ediyoruz. Bir önceki videoda ne yaptık? Hititleri yedik, yuttuk. Hititler dediği zaman artık senden sorulur abi. Doğru mu? Doğru. Aferin sana. Şimdi ne yapacağız? Bu videoda Frigler ve devamında Urartular, Van'a gideceğiz. Van Kalesi'ni gezeceğiz. Urartuları tanıyacağız. İşte Friglerle ilgili konuşacağız. Eşek kulaklı Midas'la ilgili bir hikayem var. Hiç uzatmayalım. Başlayalım değil mi? Hemen başlayalım. Şimdi Frigler arkadaşlar başkenti Gordion. Sakarya Irmağı Havzası'nda kuruluyor. Ankara yakınlarında, Ankara Polatlı yakınlarında Gordion diye bir bölge var. Bu bölge e, Friglerin başkentidir. Şimdi en önemli hükümdarları Kral Midas. Eşek kulaklı Midas. Hakikaten kulakları böyle sivriymiş. Bak buradaki kralın tasviridir arkadaşlar. Şimdi burada e, ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi saçını uzatıyor kulaklarını gizlemek için. Bunun eşek kulaklı olduğunu bir tek berberi biliyor. Berberi gidiyor saçı keserken işte düzeltirken toparlarken gülmeye başlıyor. Kulağı görünce <laughs> basıyor kahkahayı ya diyor ya tabii ben o zaman böyle bir kulak görsem gülmekten ölürüm gerçekten. Ben de öyle yaparım. Neyse <laughs> Kral Midas diyor ki bak oğlum diyor. Seni uyarıyorum. Efendi gibi seninle konuşuyorum. Eğer benim kulaklarımın sivri olduğunu, namı değer eşek kulaklı Midas olduğumu, yani eşek kulaklarımın bir eşeğin kulağına benzediğini birinin ağzından duyarsam seni öldürürüm. Bak belanı benden uzak tut. Berber diyor ki hiç sıkıntı yok. Tabii o sırada gülmeye başlıyor. Ama tabii bizde hani Türklerde şöyle bir şey var. Kimseye söyleme hemen akşam alo şöyle bir şey olmuştu diye sır tutamıyoruz. Berber de patlayacak, çatlayacak, kimseye söyleyemiyor ya. İçinde tutamıyor. Diyor ki ya ben birine söylemem lazım. Kör bir kuyu buluyor, bağırıyor köy, kuyunun içine. Diyor ki ya kimseye söyleyeyim bari şu kuyunun içine bağırayım ki rahat diye. Diyor ki eşek kulaklı Midas, eşek kulaklı Midas, Midas'ın kulakları eşek, eşek kulağı gibi, sivri kulaklı eşek kulaklı Midas diye bağırıyor ortalarda. Sonra oradan geçen biri de duyuyor. Gidip herkese yayıyor. Diyor ki kralımızın kulakları eşeğin kulaklarına benziyormuş. Tabii bunu duyan kral durur mu? Berberi almış direkt arkadaşlar idam ettirmiş. Bu da garip bir hikaye. Şimdi burada çok önemli bir ifade var. Frigler hazırlamış oldukları yasalarda öküz öldürmenin e, ve sabanlara zarar veren kişilere ağır cezalar verirler. Demek ki ben Frigler döneminde yaşıyor olsaydım beni öldürselerdi büyük bir cezası vardı arkadaşlar bunun. Saban nedir? Öküzlerin arkasına taktıkları bir e, demir çubuk ya da tahta çubuk. Onunla tarlayı sürüyorlar. Demek ki bunlar e, tarımı koruyucu yasalar hazırlamışlardır. Yorumumuz bu. Tarım ve hayvancılığa önem vermişlerdir. Doğru mu? Doğru. Bak bu yorumlar bizim için çok önemlidir. Krallar için tümnesi adı verilen arkadaşlar mezarlar hazırlıyor. Burası çok önemli değil. Fibula adı verilen çengelli iğneyi icat ediyorlar arkadaşlar. Bakın bu fibula. Ee, şimdi bak şöyle düşünün. Fibula dediğimiz ne biliyor musunuz? Günümüz filketesi. Filkete böyle. Takıyorsun iğne, böyle yapıştırıyorsun. Demir. Şimdi e, tabii fibula adı verilen çengelli iğneyi bulmaları demek ki bunlar demiri alıyor, eritiyor, sivriltiyor. E, fibula adını e, haline getiriyor. Demek ki bunlar madencilikle uğraşmışlar.
Tapates, patates değil. Tapates adı verilen ve dünyaca ünlü halıları dokumuşlardır. Şimdi bu halıların olması hangi ekonomik faaliyetle ilişkilendirilir? Dokumacılıkla. Fibula adı verilen çengelli iğneyi bulmaları hangi e, ekonomik faaliyetle ilişkilendirilir değerli arkadaşlarım? Elbette e, madencilikle ilişkilendirilebilir. Şimdi bunlar arkadaşlar bir de mobilyacılık alanında o kadar çok ileri gidiyorlar ki çivi e, kullanmadan mobilyalar yapıyorlar. Direkt böyle hani geçmeli, e, taş gibi böyle sağlam, İstikbal Bellona falan değil. Onlardan iki kat daha, on kat, yirmi kat daha kaliteli böyle mobilyalar yapıyorlar arkadaşlar. Bir de Friglerin Fabl adı verilen hayvan hikayeleri var. Hani o biz anlatıyoruz ya sürekli. Ee, işte bir yaz sıcağında karınca çok çalışıyordu. Orada Ağustos böceği geliyor. Ağustos böceği orada saz çalıyor. Ağustos böceği diyor ki, karınca diyor ki Ağustos böceği, Ağustos böceği ne yapıyorsun sen burada? Ağustos böceği konuşur mu? Konuşmaz. Karınca konuşur mu? Konuşmaz. Kafayı yemeyin. Ama biz hayvanların konuşturulduğu bir hikaye diyoruz? Fable. Bu fable adı verilen hikayeleri işte Frigler ortaya koymuştur. Özellikle bak şuraya çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, şurada öküz öldürmenin ve savan kırmanın cezasını ölüm olarak belirliyorlar. Bak şurada bir maddeye atlamışız. Kibele. Arkadaşlar bunlar tabi burada da tanrıçalar var. Tanrılar var. Çok tanrılı bir anlayışları var. En önemli tanrıçaları da Kibele. Bereket tanrıçası. Demek ki bunların dini inanışlarında da tarım etkili değil mi? Bak ekonomik faaliyetler, tarım neye yansımış? Dini inanışa yansımış. Sorularda bunlar mutlaka karşınıza çıkacak. Aman dikkat edin. Gelelim artık Ankara'dan Van'a geçiyoruz. Van, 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 Van. Bu şey gibi hissettim ha. Muavinler oluyor ya. Van, Van, Van. Giden var mı? Van, Van. Hadi Van, Van, Van. Evet, Urartular. Arkadaşlar Urartuların başkenti Doğu Anadolu'da bunlar kuruluyor. Başkentleri de daha demin de söylediğim gibi Van yakınlarında Tuşpa adı verilen bir bölge var. Başkentleri burası. En önemli tanrıları savaş tanrısı Haldi. Yani günümüz neyine benzetebiliriz arkadaşlar? Hulk mu desem, ondan sonra Doktor Strange mi desem, ondan sonra Yüzüklerin Efendisi Gandalf mı desem, Elf Kralı mı desem, ya sallıyorum yani. Ama tabii demek ki bunlar savaşçı bir millet. Ben öyle bir yorum yapabilirim. Ta, e, Haldi adına, Tanrı Haldi adına Şamran adı verilen sulama kanalları yapıyorlar. Dur burada. Sulama kanalları, neyi sularsın? Tarım. Değil mi? Tarlayı sularsın. Tarımı sulayamazsın. Tarlayı sularsın. Ama bak yorum şu. Abi bunlar sulama kanalı yapmışsa tarımla uğraşıyorlar. Direkt net ifademiz bu. Başkent Tuşba'ya barajlar ve bentler yapıyorlar. Ya barajı yine sulama için kullanabilirsin, kullanma suyu için kullanabilirsin. Tabi burada sulama kanalları, barajlar, bentler hepsini biz nereye ilişkilendireceğiz? Tarımla ilişkilendireceğiz. Urartularda da şöyle bir yetenek var. Şimdi biz e, Friglere dedik ki mobilyacılık. Bunlar da taş işlemeciliğinde çok iyiler abi. Adamlar taşa şekil veriyorlar. İşliyorlar falan. Van Kalesi hala var mı? Var. Demek ki adamlar günümüzden kaç bin yıl önce inşa ettikleri bir kale günümüze ulaşmışsa ustalar yani. Yorum çok basit.
Arkadaşlar mezarlarını oda şeklinde yapmışlar. Bak burası önemli buraya kadar. Ee, ölen kişileri de eşyalarıyla birlikte gömmüşler. Yani düşün ben ölüyorum, mikrofonum, işte bilgisayar, kamera, eşyalarımla birlikte beni gömüyorlar. Şimdi ne diyorlar biliyor musunuz? Diyor ki bu öldükten sonra dirilecek. Dirildiği zaman işte ne yapacak? Atına binecek, kılıcını savuracak vesaire. Ve bu durum Urartularda ahiret diye kısalttım ama sorularda ölümden sonraki yaşam diye de çıkabilir. Ölümden sonraki yaşama inandıklarını kanıtıdır değerli arkadaşlarım. Bak özellikle vurguladığım yerler sorularda karşınıza çıkacak. Bunları bilin, size yeter. Mesela Urartular, Şamran adı verilen sulama kanalları, başkentleri Tuşba, Van Kalesi'ni inşa etmişler. Ondan sonra bir de mezarlarını oda şeklinde yapıp işte ölülerini eşyalarla birlikte gömmüşler. Bu da ahiret inancı olduğunu gösteriyor. Konu anlatım kısmımız bu kadar. Şimdi gelelim. Sizin en sevdiğiniz kısma geliyorum arkadaşlar. Soru. Burada hemen aşağıya bir geleyim. Özür dilerim. Şşş, çok geldim. Arkadaşlar kaçı çözelim? Bir tane dördü çözelim hemen. Bir tane Friglerle ilgili çözeceğim. Bir tane de Urartularla ilgili çözeceğim. Dördüncü soruda diyor ki Frigler hazırlamış oldukları yasalarda öküz öldürenin ve saban kıranın cezasını ölüm olarak belirlemişlerdir. En önemli tanrıları ise bereket tanrıçası olan Kibele'dir. Bak yorumluyorum. Buna göre Friglerle ilgili yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi öküz öldürmek ve e, saban, yani saban dediğimiz ta, e, tarlayı sürmeye yarayan bir alet. E, bunu cezasını ölüm olarak belirliyorsan sen demek ki tarıma önem veriyorsun. Sadece buradan da çıkmaz. Adamların tanrıçalarının adı ne abi? Kibe, bereket tanrıçası Kibele. Bereket dediğimiz tarladaki bereket, üründeki bereket. Demek ki tarıma önem veriyorlar. Tek tanrılı inanışın benimsediklerine arkadaşlar. Şimdi tek tanrılı, yani burada diyor mu ki işte Friglerin bir tanrısı var, iki tanrısı var, beş tanrıçası var. Tarı, ya bir de en önemli tanrıları. Demek ki daha önemlileri de var. Bak çok tanrılı inanış. Burada bir kelime oyunu yaptık arkadaşlar. Tarımın dini inanışı ve yasaları etkilediğine demiş. Dini inanışı etkilemiş mi? Evet. Bereket tanrıçası. Peki yasaları etkilemiş mi? Evet. Yasalarda öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezasını ölüm olarak belirlemişler. Dolayısıyla arkadaşlar burada bizim bir ve iki, yani pardon bir ve üç sorumuzun doğru cevabı. Zaten burada direkt ne yapıyoruz? Zıt, eledik D'yi, zıt, eledik B'yi. İkinci öncülü eledik mi yüzde elli şansımız var. Ama sizin siz çok çalıştığınız için, Metin Hoca ile birlikte çalıştığınız için şansa ihtiyacınız yok. Biz zaten soruların içinden geçeriz. Birinci soru arkadaşlar, Urartular başkentleri olan Van yakınlarındaki Tuşba şehrinde Van Kalesi'ni inşa etmişlerdir. Aferin lan Urartular. Urartuların dikkat çeken faaliyetlerinden biri de Şamran adı verilen sulama kanalları, barajlar ve bentler yapmalarıdır. Ne dedik? Baraj, bent eşittir tarım. Parçada verilen bilgiler doğrultusunda Urartular ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tarıma önem verdikleri sulama kanalı varsa direkt tarım vardır. Van Kalesi'ni, kale neden yapılır? Topraktan kale olmaz. Eğer kumdan kaleniz varsa rüzgarın insafına kalmışsınızdır. Bak bu önemli, yazın bir kenara.
Taş işlemeciliğinde geliştiklerini söyleyebiliriz. Çünkü o kadar gelişmişler ki günümüze kadar ulaşmış. Bir de arkadaşlar Van. Burada kafayı çalıştıracaksın, biraz coğrafya bilmen lazım. Van nerede? Doğu Anadolu'da. Demek ki bunlar Doğu Anadolu'da kurulmuş. Demokrasiyle yönetildikleri. Abi şimdi demokrasi burada krallarını seçimle iş başına getirmişlerdir diye bir vurgu var mı? Yok. E yoksa sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz Anadolu uygarlıklarına. Devam, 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 devam. Umarım Frigler ve Urartular konusu oturmuştur. Ben parça parça gidiyorum. Video uzamasın çok. Umarım işinize yaramıştır değerli arkadaşlarım. Seni, sizi çok seviyorum. Açıklama kısmına bir göz atın. Ee, kitaplarımın satış linkleri var orada. Bayi listelerimiz var. Sosyal medya hesaplarımız var. Bir de şuradan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz babacığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.